Evet o zaman.
Seninki seninki.
Senin, hayır birbirleriyle sataştılar işte. Asıl benim kurdum nerede?
Seninkiler savaştı.
Aa.
Ya ne vuruyorsun?
Benim kurdumu öldürmüş.
Ben öldürmedim.
O öldürmüş ama.
Ya ne vuruyorsun ya?
<laughs> Neyse ben game mode'dan çıkıyorum.
Çık.
Tamam çıkıyorum. Ayarlar.
Oy son dakika bıraktım orada.
Maceraya basayım mı?
Hayatta kalma. Ben neden kreatifdeyim?
Hadi ben uyuyacağım. Bana köpek bile yapmadın. Hadi uyu uyu.
Uyuyorum. Tamam. Benim evim mükemmel oldu burada. En güzel ev benimki oldu burada. En güzel ev benim yerim oldu. Biliyorsun değil mi?
Sen neden köpeğini merdivenlere oturttun? Ana! Senin bir tane köpek var ya şu kırmızı.
Hı.
O senin sarı köpeğini öldürdü.
Hayır baba bu senin köpeğin.
Benim köpeğim mi?
Evet.
Bakayım gelecek mi? Gelmiyor ya şehir.
Bu benim mavi köpeğim.
Dur atsız olan benim miydi? Gel yavrum gel.
Benimki maviydi.
Tamam gel. Gelsene. Neden yabancı duruyorsun? Gelsene.
Biz adını vermiyorsun ben buna ya.
Bir işe yaramıyor lan bu. Çöpe atacağım ya kurdu.
Etik atamıyorum. Öldüreceğim mi kurdunu?
Öldüreceğim, bir işe yaramıyor. Peşimden de gelmiyor. Beni de korumuyor. Ha.
Benimki
<laughs> Aa, yanlışlıkla burayı kırdım.
düzelt.
Nasıl düzelteyim?
Kreatifdesin.
Ana ben yapamamışım. Pardon, çok pardon, çok pardon, çok pardon.
Hızlıca.
Roblox. Roblox. Bir de cam, normal cam koyayım buraya. Ne?
Ay yavru kurt çıktı. Tamam.
Yavru kurt mu? Senin yavru kurdun mu var?
Evet.
Aa, benim şarjım 2.
Bitti.
Tamam gel. Öldüresim geldi, vurayım mı?
Vurma.
Hemen Gomet'ten çıkıyorum. Game mode'dan. Gel gel. Bak ben koşuyorum. 2 dakika takayım. 2 dakika takayım. Çık. Ha? Olmuyor, bu bununmuş. Ben kendimkini nereye takacağım? Ama neyse. Neredesin? Neredesin? Dur tamam. Tamam dur Emre, bir şey yapacağım. Kapatacağız mı şimdi? Dakikam bir saat bu kadar çok hızlı geçmiş olamaz. Arkadaşlar benim birden kapatırsam videoyu cahil falan demeyin. Ya çünkü yapamam ben böyle bir şey. Şarjım az çünkü. Ayarlar. Ayarları giriyorum. Yaratıcı değil, hayatta kalma. Tamam çık işte. Heh. Hayat hoş geldin. Lan biz kömür almadık. Bunlar neyle çalışacak?
Ben dedim sana. Hemen çıkarmasın.
Sen game mode'da mısın?
Geri girdim.
Tamam.
Sen bir zahmet kömürü de al yani.
Bir sürü kömür al, tamam mı?
Alamıyor mu?
Alamıyorum. Üşeniyorum ya. Sen benim kurdum musun? Değil misin? Bana bak lan eşek herif.
Değilmiş.
Değile benziyor. Ay. Lan ben game mode'da değilim. Ben nasıl game mode'a giriyorum? Sen mi yapıyorsun?
Hı hı.
Yapma yapma işte yapma.
Kapatıyorum işte. Kapadım.
Beni mi? Game mode'dan mı?
Hı hı. İkimizi de kapadım.
Aç beni.
Neden?
Uf, tamam açma.
Artık başladık Survival'a.
Ya da başladık. Ama benim burada bir tane sandık olması gerekiyordu. Çok az. Benim bu kadar sandığım yok. Burada çok sandık vardı ve içtim.
Ben havuzuma gideceğim. Havuza gireceğim. Geliyor mu?
Tamam, benim çok bir zamanım yok bu arada.
Ne kadar?
Az bir zamanım.
Sen çıkana kadar ben de biraz havuza gireyim. Ne yapayım MELLOKİ? Yeni mi ya?
Hayır. Yanlışlıkla bir tane eşyayı kırmıştım senin yüzünden.
Eşyalarımı koy.
Game mode'u şey yapmıştın ya, hemen kırıldı.
Elmas mı? Elmasın var sen. Benim elmasım çok güzeldi değil mi?
Evet, yedek koymuştum.
Evim çok güzel. Vurma, o benim köpeğim ha. Evim çok güzel.
Aa.
Yerim çok güzel değil mi?
Öldüreyim mi seni?
Öldürme.
Niye?
Katlanırsın çünkü. Ben havuz yerime çıkacağım.
İkide bir düşüyorum. Sen neden şu merdiveni buraya yerleştirmişsin hiç anlamadım.
Çok güzel oldu bu arada evimiz. Yerimiz. Değil mi?
Evet.
O da benim evim çok mükemmel oldu.
Miau.
Değil mi? Benim evim mükemmel oldu.
Baloncukların patlamasını bekleyeceğim.
Ölürsün öyle. Videoyu YouTube'a yükleyelim mi?
Yükleyeceğiz zaten. Arkadaşlar abone olun.
Şimdi yükleyelim. Az önce yüklemiştik ya, indir kaydı kapatmıştık ya, ben çıkıyorum burada.
Çıkıyor mu?
Hı hı.
Aa, oyundan ayrıldı yazıyor.
Kaydı kapa.
Tamam, bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. YouTube'a gelip ve izleyin bunu. Bay bay.